Ben Giresun'un Abide Hanım ve ustaların rahmetli eşim sanayi kurdu, Ali Usta. Düşünce okulunda çok güzel bilgiler alıyorum. Yani o kadar güzel beni mutlu ediyor ki beraber olmak, hep beraber konuşmak. Hocalarımız çok değerli, güzel şekilde anlatıyor ve ben de onları algılamaya çalışıyorum. Yaşıma rağmen hiç bırakmıyorum. İlk açıldığı günden beri ben geldim ve arkadaşlarımı da teşvik ettim. Beraber olduk. Mutlu olduk. Burada olmak güzel konuları dinlemek beni mutlu ediyor. Yani güzel bilgi alıyorum en azından düşünce okulunda. Yani hoşlanıyorum. Hep beraber olmak, hocalarımı dinlemek güzel özveriyle gayet güzel. Onları izliyorum. Onlar da bana çok nazik ve kibar hareketleriyle hep her zaman teşekkür ediyorlar. Hani benim yaşıma göre hiç bırakmıyorum düşünce okulumu. Belediye başkanıma da sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum, bildiriyorum. Hayatımda mesela ben sosyalliği seven, sosyalliği veren bir yapım var benim. İnsanlara yakın olmam, hayır ve zade olmam, ellerim devamlı hayırlarla mütevellik oluyor. Yani onlar beni, beyin sistemimi geliştiriyor en azından. Onlarla gençleşiyorum, özverili oluyorum. Onlar da beni çok nazik ve kibar davranışlarıyla beni mutlu ediyorlar. Yani çok seviyorlar, saygı sonsuz. Her zaman geldiğim anda sandalyemi şeyde de olsa gelip beni yerime oturtturuyorlar ve düzeyli bir şekilde. Yani ben onların sevgiyle bakıyorum. Candan, yürekten. Saygılarını hiçbir zaman eksik etmediler. Hürmetlerini, sevgilerini. Ben de onlara sevgilerimi her zaman onları sevdim, hoşlandım. Sizlerle beraber olmak beni gençleştiriyor dedim. Mutlu ediyor. Daha ne diyeyim yavrucuğum, hepsini güzellikle, özveriyle onlar da bana olan sevgisini hiç esirgemedi. Hepsi yavrum. Çok güzel hocam, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Allah sağlıklı, sıhhat diliyorum.
Sağ ol. Cümlemizi, cümlemizi hep beraber, hep beraber olalım.
Hep başımızdan eksik etmeyin. Sağ olun. Sağ olun.
Bizim göz bebeğimiz, başımızın tacı 85-86 yaşındaki Abide Usta hanımefendi hemen hemen her atölyemize ve her atölyemizin her toplantı gününe eksiksiz olarak son 4 aydır katıldı. Onları görmekten, farklı yaş gruplarındaki insanları burada görmekten ayrıca mutlu oluyoruz. Onların bir nevi hayata bağlanmasının, bir nevi sosyalleşmesine de vesile olduğumuzu düşünerek kendi adımıza bir mutluluk yaratıyoruz.